Ihtimal.
Bakacaksın, hiçbir şey yapamaz bıçak.
Sönecek orospu evladı.
Ne yapabilir ki yani bıçak? Ama
Yok yok ama biz görüyoruz her şeyi, rahat ol.
Vespucci'den geçen Taurus G P S'in gözükmüyor.
Vespucci'den biz geçtik de taarruz sildik biz.
ya.
Hmm. Dur bakalım.
Bakayım, G P S çalışıyor şu an. Biz değilizdir herhalde diye tahmin ediyorum ama başkası olabilir.
Geldik.
Oh.
Okay.
Memur bey.
Beyefendi ilgileniyoruz.
Oh.
Olay bizde.
Shit, man. Shut the fuck up, man.
Ha, mesai sonu vermiş doktor.
I got up.
A- ara, araba durmadı araba.
Oh, shit.
Anlaşıldı. Araç sizin mi? Kesinlikle sizindir. Ee, bir ilk yardım yapma şansın var mı? Her zaman yanında taşıdığım boyunluklardan Kıvanç.
Hemen hemen şu şeyden alayım hatta.
Vurmadık arkadaşınızı, hiç gerek yok.
Ya da ee,
Vurmadık.
Oh. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Erzin memurum siz misiniz?
Buyurun benim. Sorunumuz vardı.
Ya bu araba gazdan ayağımı çektim.
Hı hı.
Direksiyon da kilitlendi. Kendi kendine böyle daire çizmeye başladı. İçindeydim, çıkamadım da.
Anlaşıldı. Bu soldaki siyahi arkadaş senin saatini almayacak değil mi birazdan?
Ya ne oldu anlamadım. Ha?
Soldaki siyahi arkadaş senin saatini almayacak değil mi?
hı?
Neyden bahsediyorsunuz anlamadım.
Benden bahsediyorsun.
Şuradaki arkadaş senin saatini almayacak değil mi birazdan? Oraya giderken kaza geçirmediniz yani.
Ha bak şu şu. Şu şu arkadaki.
Yok şimdi oldu şimdi.
Tamam.
Ya arabayla buradan geçiyorum dediğim gibi bir anda o şey daire çizmeye başladı böyle.
Okey. Anlaşıldı.
Ya hay araba gibi senin ya.
Ne durumda? Kıvanç, bulabildin mi boyunluğunu?
Buldum buldum taktım da.
Tak geçeyim çünkü mesai sonu vermiş doktor. Merak etme, polis vurmalık bir şey yok.
Ya.
Rahat ol.
Oh.
Ya ben de geleyim mi? Sonuçta benim yüzümden oldu.
Yok, onun hesabını Forum Drive'da seni infaz ederken söylersin ya.
Ne?
<laughs> Orospu evladı.
<laughs>
<laughs>
Saat satıyor evde.
Amına koyayım.
Bu Wayne
Bir adam yaralı ve kıvranı gidecek karşı sokağa satacak saati şimdi.
orospu çocuğu.
Bu da yazık anlamıyor ama koyayım sala.
Camına ya. Wayne Rooney mi bu arkadaki?
Ha, ne diyorsun diyecek şimdi.
Dalayarak. Şıp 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 duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Oh.
Dal <laughs> Dalayarak deyince cevap veriyor bak.
<laughs> Orospu evladı. Ee, going to hospital, no problem.
Fuck you too, man. Fuck you too.
Ne oldu?
I know those fucking swear words.
Ya seni de ananı sikeyim.
Don't, don't you swear at me.
Sus sikerim
Orospunun çocuğu seni.
Fuck you, dumb.
orospu evladı.
Orospunun
Siktir git.
Oh.
çocuğu. Fuck fuck you.
Attırayım senin oranı amına koyayım. Sokağına attırayım seni. <laughs> Her yere attıracağım.
Oh. Oh, shit.
<laughs>
Hı, ana. Orospu anan doğurmuş amına koyayım seni.
Al bu orospu evladı.
Salmış ama. Hadi siktir git buradan tek başına.
Seni hastaneye götürüyoruz zannediyorsun da ananın amına. <laughs>
Bak.
Yallah yallah alasın amına kadar yolu var orospu.
Bak. üç yüz dolar ananın ama haberin olsun.
<laughs>
Shut the fuck up.
üç yüz dolar ananın amına. Haydi buradan ananın amına. Orospu çocuğu seni.
Go fuck it.
Siktir lan amcık.
Başarılı bir operasyondu. Yine yerde orospu evlatları.
Allah.